Merhaba arkadaşlar, bugün size tarih anlatacağım. Kazakistan tarihi part iki. Rus İmparatorluğu. on sekizinci yüzyılın ilk yarısında Rus İmparatorluğu kırk altı kale ve doksan altı tabya serisinin olduğu aralarında Osman bin yedi yüz on altı, Semey bin yedi yüz on sekiz, Pavlodar bin yedi yüz yirmi, Orenburg bin yedi yüz kırk üç ve Petroshi bin yedi yüz elli iki şehirlerinin de bulunduğu Irtiş hattında Kazakların ve Oryantalların Rus topraklarına olan akınlarını önlemek amacıyla inşa etmiştir. sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Kazaklar Volga'nın merkezinde ortaya çıkan Plakkoç isyanından faydalanarak Rusya'nın ve Volga Almanların yerleşim yerlerine akınlar yapmışlardır. on dokuzuncu yüzyılda Rus İmparatorluğu Orta Asya'daki etkisini arttırmaya başlamıştır. Büyük Oyun periyodunun yaklaşık bin sekiz yüz on üç yılından bin dokuz yüz yedi yılında Britanya ve Rusya arasında yapılan Antant'a kadar sürdüğü görüşü genel olarak kabul edilmiş. Büyük Oyun yarışının çıkış noktası İngilizce, İngilizler için Rusların Afganistan ve Pers İmparatorluğu'nun içlerine kadar ilerlemesi İngilizlerin Orta Doğu ve Hindistan'daki ekonomik ve ticari çıkarlara zarar vereceği kanısı oluşturmuş iken Ruslar için Orta Asya'da içlerine doğru ilerleme durumunda çok önemli ekonomik askeri kazançlar sağlayabilecekleri kanısı oluşturmuştur. Fakat her iki ülkenin de Orta Asya'daki hakimiyet kurma konusundaki ilk girişimler başarısızlıkla sonuçlandırmıştır. Ancak Çar ikinci. Alexander döneminden itibaren Rus hükümetinin Orta Asya'dan yaşayan Rus kökenli kişilerin temel haklarının korunması adına başlattıkları propaganda çalışmaları Rusların bölgeyi koloni haline getirmeye başlaması açısından oldukça önemli bir adımdır. Rus Çarları bugünkü Kazakistan Cumhuriyeti sınırları içerisinde yer alan pek çok bölgeyi etkili bir şekilde yönetmiştir. Rus İmparatorluğu'nun yeni bir yönetim sistemi uygulamaya başlatılması, askeri garnizonlar ve kışlalar inşa etmesi Hindistan'ın güneyinden Güneydoğu Asya'ya kadar etki alanları genişleten İngiltere'ye karşı büyük oyun olarak da bilinen Orta Asya'daki hakimiyet kurma çabaları ile doğrudan ilgilidir. Ruslar bin yedi yüz otuz beş yılında Orsk'ta ilk karakolu inşa etmişlerdir.
İlaveten Ruslar Rus dilini bütün okullarda hükümet tarafından düzenlenen organizasyonlarla öğretilmişlerdir. Rusların uygulamak için çabaladıkları sistem Kazaklar arasında kızgınlığın artmasında ve bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Rus yönetimine karşı Kazak isyanlarını çıkarmasında etkili olmuştur. Bu durum geleneksel göçebe yaşam tarzını ve hayvancılığa dayanan ekonominin bozulmasına, insanların açlık ve kıtlık yüzünden sıkıntılar yaşamasına ve bazı Kazak kabilelerin yok olmasına neden olmuştur. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru başlayan Kazak ulusal mücadelesi ve kendi ulusal dillerini ve kimliklerini korumak adına Rus İmparatorluğu'nu asimile etme girişimleri sonucu başlamış bir direniştir. bin sekiz yüz doksanlardan itibaren Rus İmparatorluğu'nun topraklarına gelen yerleşmeciler bugünkü Kazakistan topraklarını, özellikle de Semireçye vilayetini koloni haline getirmeye başlamıştır. bin dokuz yüz altı yılında Orenburg'dan Taşkent'e kadar uzanan Trans-Demiryolu'nun yapımı tamamlanması bölgede gelen yerleşmecilerin sayısını daha da arttırmıştır. Özellikle Saint Petersburg'da kurulan Göç Departmanı'nda bölgedeki Rus etkinliğini arttırmak amacıyla yapılan göçleri hem denetlemiş hem de teşvik etmiştir. on dokuzuncu yüzyıl boyunca yaklaşık dört bin Rus Kazakistan'dan göç etmiş olup yirminci yüzyılın ilk otuz yıllarında ortalama bir milyon Slav, Alman ve Yahudi ve başka milletlerden yerleşimciler bölgeye göç etmiştir. Bu dönemin çoğunlukla çoğunluğunda Vasily Baranov yerleştirmeden sorumlu yönetici olmuştur. Rus İmparatorluğu son yıllarda Kazaklar ve yeni gelen yerleşimciler arasında su için, e, toprak için rekabetin ortaya çıkması kolonyal yönetime karşı çok ciddi kızgınlıkların yaşanmasına neden olmuş. dokuz yüz on altı yılında yaşanan Orta Asya ayaklanması bu ayaklanmanın en önemlilerinden birisidir. Ayaklanma bir dizi çatışma, her iki taraftan da acımasız katliamların yaşanması ile son bulmuştur. bin dokuz yüz on dokuz yılının sonlarına kadar her iki taraf da komünist hükümete karşı direniş göstermiştir.